Savcıya gitmemeliydim.
Uyanır uyanmaz ifade verdiğini söylediler.
Evet. Kimseyi zan altında bırakmak istemedim.
Asi'yi zan altında bırakmak istemedim.
Silah ikimizin arasında patladı. Melek. Kendini suçlaması çok saçma. Olay anı o kadar karışıktı ki bence tamamen yanlış hatırlıyor.
Ya da onu koruyorsun. Sanki bu daha doğru. Suçlu olduğu her halinden belliydi. Seni beklerken o kadar tedirgindi ki kim olsa anlardı. Asi senin ölümüne neden oluyordu. Niye bunu saklıyorsun ki?
Asi burada mıydı?
Onu hatırlamıyor musun? Yoruldun. Dinlen biraz.
Aa, ne işin var burada senin? Ay sorduğuma bak, hastaneye niye gelinir ki? Tabii ki geçmiş olsuna gelmiş kızcağız. Odasında biri var mı Melekçim, uygun mu, girelim mi?
Teyzem nerede Melek?
Merhaba. Merhaba.
Ma aile buradayız. Acayip bir durum ya, neyse diyelim.
İhsan, şu vazifemizi yapalım. E hadi ne duruyoruz?
Emir, girelim mi oğlum? Hadi.
Tabii buyurun. Ali iyileştiğine göre Melek'i artık eve götürsen iyi olur teyze.
Bana ihtiyacı var. Niye eve gideyim?
Hemen eve gidiyorsun Melek. Sebeplerini orada konuşuruz. Burası yeri değil.
Bir Allah'a ısmarladık deseydim bari.
Tamam, bir veda edersin sonra gideriz. İçeridekilerin çıkmasını bekleyelim, oldu mu?
Niye aramadın beni? Teyzem gidince ararım diyordun.
Unuttum.
Unutmuşmuş.
Başımda bekçi istemiyorum. Hala anlamadın mı? Yakamı bırakmıyorsun zaten. Bir de kendim mi arayıp çağıracağım seni?
Tek başına adamın başını bekliyorsun. Hoş mu oluyor yani?
Hoş ya da değil. Seni ilgilendirmez. Fikirlerini kendine sakla.
Azıttın iyice biliyor musun? Azıttın.
Ne yapıyorsunuz siz? Hastanedeyiz, unuttunuz mu? Sessiz olun biraz.
Siz müsterih olun İhsan Bey. Olayın Asi'yle hiçbir alakası yok. Hepsini ifademde belirttim.
Asi o kadar emindi ki ben yaptım diye ifade vermeye bile gitti.
O panikle böyle düşünmesi normal. Herhalde ne olduğunu tam olarak o da hatırlamıyor. Ama yanılıyor. Tetiğe kazayla eli dokunan benim. Asi, seni de boşuna üzmüş oldum. Her şeyi yüzde yüz hatırlıyorum diyebilir misin? Hatırlayamadığına eminim.
O halde hepsini unutmak en iyisi. Artık bunları düşünüp canını sıkma.
Çok doğru. Kapatalım bu konuyu. Tekrar geçmiş olsun Ali. Yaşıyorsun ya, ona bakalım.
Geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun oğlum. Hepimizi çok endişelendirdin.
İhsan, için rahatladı mı? Her şey açığa kavuştu işte.
Evet Neriman, öyle görünüyor.
Bir ihtiyacın var mı? Yapabileceğim herhangi bir şey varsa söyle lütfen.
Teşekkür ederim. Hiçbir ihtiyacım yok.
Oğlum, aileden birileri yok mu başında?
Annem baban neredeler? Niye gelmiyorlar?
Yoksa babanın haberi olmadı mı?
Haber verdirmedim. Onları telaşlandırmak istemedim.
Olur mu çocuğum, ölümlerden döndün. Böyle kötü günlerde aileden birileri lazım yanında.
Sağ olun, sizler varsınız. Asi ile Melek beni yalnız bırakmamışlar. Şanslı sayılırım.
Yine de ailene haber vermeliydin.
Hadi bakalım, hasta ziyareti kısa olur. Teşekkürümüzü de ettik, çıkalım da biraz dinlensin. Hadi geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Abim neden çıkmadı?
Doktorlar ne diyor? Tedavi ne zaman bitecek?
Sağlığımla bu kadar ilgilenmem beni çok şaşırttı Demir.
Avukatın geldi. Yeni durumdan haberim var. İyileş, sonra konuşacağız. Oyalanma.
Yarın uğrar mısın? Taburcu olur muyum bilmiyorum. Ama gelirsen çok sevinirim.
Melek.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gamsız gamsız uyu sen. Ah, uyku bir yana, dünya bir yana. Keyfin beyde yok.
Fatma, ne bu başımda böyle car car car?
Heh, uyandın mı? İyi iyi, bak ne düşündüm Ökkeş. Aslanı baş gözetmenin zamanı geldi.
Hanım, gece gece nereden çıktı şimdi bu?
Aç gözünü de dinle bir. Hani senin Hamdilerin bir kızı vardı. Neydi adı getiremedim. Sen kızı da babasını da pek seversin. Temiz pak bir kızdır. Düşündüm de bizim oğlana pek uygun.
Ee?
İyisi bir konuşsan diyecektim.
Beni bu işlere hiç karıştırma Fatma. Aslan evlenmeye hiç gönüllü değil, anlamıyor musun sen?
O ne bilir. Aklı bir karış havada şimdi. Ayrıca karışacaksın. Oğlan sahipsizmiş gibi bir kenara çekilmek yok Ökkeş Efendi. Ben burada arpacık kumrusu gibi düşün düşün yoruldum. Ya gidip konuşursun ya da karılık hakkımı helal etmem.
Ökkeş. Ökkeş. Kime diyorum?
Uğur İnci'nin sunduğu Asi devam ediyor.